Işık. Evet, biz burada Plovdiv takip ediyoruz. Hani bekleyecektin beni, hani 70, 70, 90, 70, 80. Evet, 70 diyor. 60 diyor. Evet, 70, 60. Polis var ileride. 60'la gidelim. Gitmezseniz amcalar hemen durdurur. Gerek yok.
Utkan eSIM'den Türkiye internet paket fiyatları. Türkiye'ye girişte kesintisiz internet erişimi seni bekliyor. 1 GB 7 gün geçerli 3 Euro, 3 GB 30 gün geçerli 6 Euro, 5 GB 30 gün geçerli 9 Euro, 10 GB 30 gün geçerli 12 Euro, 20 GB 30 gün geçerli 21 Euro. Kaçırılmayacak internet fırsatlarıyla yoldayken de bağlantıda kal. Yola çıkmadan eSIM'ini satın al, sınıra geldiğinde anında bağlantıya geç.
Hadi be, ışık yan da bir susadım ya. Su içeyim. Işık yan, ışık 40 radar. Selamünaleyküm. Ah, yandı ışık, çok güzel. Evet, bu noktada dikkat edin. Radar var. İleride de. Geçen gün sayfamıza bir arkadaş yazmış. 3 yıl sonra ceza ödemiş. Ceza gelmiş Bulgaristan'a. Artık Schengen ülkesi. Tabii ki önceki durumla ne bilmiyoruz. Ülkeler arası anlaşma. Schengen olduğu için artık buradaki yediğiniz cezalarda otomatikman gelir.
Sıla yolunda internetsiz kalma. Sırbistan'da ekstra sim kart ve kayıt derdi yok. Utkan eSIM kampanyasıyla sadece QR kodla anında bağlantı. 1 GB 7 gün geçerli 4 Euro, 3 GB 30 gün geçerli 9 Euro, 5 GB 30 gün geçerli 11 Euro, 10 GB 30 gün geçerli 17 Euro, 20 GB 30 gün geçerli 24 Euro. Kaçırılmayacak internet fiyatları sizleri bekliyor. Ayrıca Avrupa, Türkiye ve 150'den fazla ülkede kesintisiz internet erişimi parmaklarınızın ucunda. Yola çıkmadan eSIM'ini satın al, sınırlarda anında bağlantıya geç. Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar.